Sevgili arkadaşlar merhaba. Çözüm Danışmanlık ve Terapi Merkezi'nin bir eğitim serisini yeniden sizlerle birlikte olmanın güzelini yaşıyorum. Sevgili arkadaşım sen, sevgili dostum sen. Bu hafta da utangaçlığı nasıl yeneriz noktasındaki videomuzu sonuna kadar izlerseniz sizler de mevcut utancı, utangaçlığınızın üstesinden gelebilecek muhteşem çözüm önerileri, formüller ve bu temelde utangaçlığı yenen danışanların yaptıkları uygulamaları sizler de farkındalık düzeyinde ayırt edebilecek ve kendi hayatınıza utangaçlığınızın üstesinden gelme noktasında katkı sağlayacağını düşünüyorum. Lütfen bu temelde videoyu sonuna kadar izleyin. Bildirimlerinizi açın ve YouTube'un iyilik hareketine katkı sağlamak anlamında bu algoritmayı yorumlar kısmında ve bildirimleri açık bırakma ve abone olma kısmında desteklerseniz kanalımızın büyümesine ve sizler gibi binlerce insana, milyonlarca insana ışık saçmasına yardımcı olacaksınız. Evet, tünelin içindeki ışıkla birlikte yol almaya başladığımızda, bizler çocukluk yıllarımızda, bebeklik yıllarımızda, ilk ergenlik yıllarımızda yaşamış olduğumuz aslında bir kısmının mizaç olan genetik faktörlerle de desteklenen ama büyük çoğunluğu sosyal anlamda öğrendiğimiz, edindiğimiz utangaçlığımızla baş başa kaldığımızda bazen fiziksel, bazen duygusal utangaçlık yaşarsınız ya, fiziksel utangaçlıkla birileriyle konuştuğunuzda, kendinizi ifade ettiğinizde terlersiniz, bazen kekelersiniz, bazen kızarırsınız, bazen yerin dibine girecek kadar yere bakarsınız ama bir türlü kendinizi ifade edemezsiniz. Bazen bir bakkala, bazen bir markete, bazen yeni tanıştığınız bir insana, bazen yolda karşılaştığınız bir tanıdığınızda bu duyguyu hissettiniz mi? Eğer hissettiyseniz bu konuda yalnız değilsiniz. Utangaç olan bireylerin utangaçlığı nasıl yendikleriyle ilgili yapılan bütün terapi çalışmalarında bütün arkadaşlarımızın aslında utangaçlık denen olgunun onlara yüklenen bir program olduğunu anladıklarında ve bu programı aslında bilişsel, davranışsal anlamda yeniden çek ettiklerinde, üstüne üstüne gittiklerinde utangaçlıktan onlar da bir dönem sonra kurtulmaya başlamışlardır. Utangaçlık duygusu aslında kendimizi ifade etmek, düşünsel ifade, duygusal ifade, bazen davranışsal ifade ile ilgili sosyal egonun, yani sosyal yapının üzerimizdeki kurmuş olduğu sosyal dediğimiz yapının korkusu, endişesi, kaygısı ve rezil olurum, nasıl anlaşılırım, yanlış anlaşılırsam ne olur dediğimiz kendimize içsel olarak kurmuş olduğumuz kenetlenme, ketin bir başka dizaynla açıklanmış biçimidir. Utangaçlık aslında normal olmak şartıyla, cüzi olmak şartıyla doğal, saf ve masum kabul edilebilir. Ama hard denen utangaçlık olgusu eğer üstüne gidilmezse, parça parça üstüne gidilip yenilmezse sosyal fobiye dönüşecek ve sosyal fobiye dönüştüğünde destek almak durumunda kalacak. Bazen evden çıkmanıza bile engel olacak ve sizi eve kapatacak, kendi fil dişi kulenizde yalnız kalmanızı sağlayacak bir dizi aslında çalışmalarla biraz daha bazalt, biraz daha baskın, biraz daha güçlü bir sorunla karşı karşıya ve onu ona dönüştürme şansına şanssızlığına siz de sahip olabilirsiniz. Eğer böyle bir sorun yaşıyorsanız önce bunu bir kağıt ve kalemle belirlemeniz gerekiyor. Elinize bir kağıt alın ve bir kalem yardımıyla hangi konularda utangaçsınız, hangi konularda kendinizi ifade edemiyorsunuz, bunların sıralamasını yapın ve bunları on üzerinden bire kadar her maddeyi sırala, e, sınıflandırın. Yani örneğin biriyle, yeni tanıştığınız biriyle konuşmakta sıkıntı yaşıyorsanız fiziksel ve duygusal dediğimiz tepkiler on üzerinden kaç? on üzerinden yedi utanıyorum, on üzerinden yedi kendimi ifade edemiyorum dediğinizde, sonra bakkal amcadan bir şey istediğimde ya da talep ettiğimde, değiştirmesini istediğimde on üzerinden altı gibi bunları madde madde sıralarsanız ve her birine aslında en basit olandan, yani en az utandığınızdan en çok utandığınıza doğru bir yol haritası belirler ve bu belirlediğiniz yol haritasını basamak basamak üstüne önce düşünsel, sonra davranışsal, sonra duygusal anlamda çek ederek, üstüne giderek yol almaya, yol alma noktasında, bunu çözme noktasında kendinizi yeniden bu alışkanlığı kırma noktasında üstüne giderseniz sizler de bu konuda çaresiz olmadığınızı fark edebilirsiniz. Örneğin yerin dibine batarım. Eğer söylersem çok yanlış anlaşılırım. Asla kendimi ifade edemem duygusu içindeyseniz bilin ki bunu karşı cinse de aslında daha büyük oranda yansıtırsınız. Bu temelde daha önceki videolarda da önerdiğim nefes, diyafram nefes tekniğiyle birlikte sempatik sinir sistemin savaş ve kaç tepkimesini parasempatik alana devrederek her şey kontrol altında, güven altında ve korkacak hiçbir durum yok. Ruh modunda, duygu modunda ve davranış modunda bunu nefesle desteklediğinizde, tabiri caizse derin bir nefes alarak bu nefesi aldığınız oranı çarpı iki katı seviyesinde yavaşça vererek ve bunu yedi blok yaparak sisteminizi, duygu sisteminizi, davranış sisteminizi ve düşünsel sisteminizi relax konumunda rahatlatırsanız bu rahatlayan alanın da bir dönem sonra size kendinizi ifade etmenizde katkı sağlayacağınızı bilmenizi istiyorum. Küçükken belki bir öğretmeniniz, belki bir akrabanız, belki bir komşunuz, belki bir arkadaşınız, belki de başka bir etmenden dolayı dışa dönük değil, içe dönük bir yapıyla kendinizi ifade etmekten korkan, utanan, nasıl ifade edeceğini bilmeyen biri olarak eğer yetiştirildiyseniz bilin ki siz bu alana çalışmazsanız, üstüne gitmezseniz bu ömür boyu sürecek ve aslında kendi potansiyelinizi açığa çıkarmanızın önündeki engel olarak da duracaktır. Lütfen bunların farkındalığını yazarak önce fark edin ve bunları basamak basamak bir puzzle gibi üstüne giderek bazen küçük tekrarlar, büyük tekrarlar noktasında ayna çalışması, sonra video olarak konuşma biçiminizi, nefes alma biçiminizi aynayla birlikte kendinizi izleyerek söylemek istediklerinizi belki bir prova olarak yaparak ve gidip bunu gerçek hayatta da söylemeye başlar ve talebiniz doğrultusunda üstüne giderseniz bir dönem sonra siz de bu utangaçlığınızı yenmeye başlayacaksınız.
Uygulamalardan bir tanesi şu, danışanlarıma şunu söylerim. Herhangi bir eczaneye gidin ve eczaneden gönül hoşluğuyla sırf espri olsun diye, sırf bunu kırmak anlamında bir kilo kıyma istiyorum diye talepte bulunun. Elbette başta çok zor gelecek ama eczacı da sizi makaraya aldığınızı, onu makaraya aldığınızı düşünerek belki yanıt vermeyecektir. Yanıt vermediğinde de bu esprinizi artırarak bunun bir çalışma olduğunu daha sonra gerekirse açıklayın. Eczacı bey, bir kilo kıyma istiyordum. Beyefendi bir kilo kıyma istiyordum. Eczacının muhtemelen yanıtı olacaktır. Beyefendi burada eczane, burası eczane. Burada kıyma olmaz. Gidin kasaptan isteyin. Hiç utanmadan ve çekinmeden üstüne giderek geçen gün almıştım. Sanırım yanılıyorsunuz. Bir kilo kıyma istiyorum, lütfen verir misiniz diye ısrar ederseniz sizin ya kontağını atmış, aslında keçileri kaçırmış biri olduğunuzu düşünecek ya da espri yaptığınızı fark edecektir. Evet, bir kilo kıymayı vermediğiniz için de size teşekkür ederim dedikten sonra oradan çıkarsanız elde ettiğiniz sonuçları, onun ruh halini ve kendi ruh halinizi analizle nasıl da söyledim. Aslında dünyanın sonu değilmiş. Bu bir espri olsa bile ben gidip bir eczaneden bir kilo kıyma istedim. Tabii eğer eczacı kalfası gözünüzü morartmayacaksa ve size şiddet uygulamayacaksa, şiddet uygulama moduna geldiğinde de bunun bir deneysel çalışma olduğunu, çözüm psikolojik danışmanlık merkezinin uygulaması olduğunu söylerseniz size muhtemelen karışmayacak ve ilişmeyecektir. Eğer karışır ve ilişirse de bu temelde aslında dokuz kurardan birini işlemiş oluyor. Belki utangaçlığınız on kat daha artarak bir daha eczaneden kıyma istemeyerek pardon ya ben kıyma yerine aslında kavurma isteyecektim, yanlış istemişim deyip de espriyi sürdürebilir ya da bir ağrı kesici alacaktım, espri yaptım deyip de bunu tatlıya bağlayabilirsiniz. Bu temelde ustalaşmak dediğimiz olguyu her türlü iletişim aslında bir sonuç hedeflidir. Sonucu lehinize çevirmek anlamında utangaçlığınızı kırmanın yollarından biri de üstüne ısrarla, ısrarla gitmekten başka bir şey değil. Sizler de utangaçsanız ve dönem dönem bunu aslında farkındaysanız, nasıl çözüleceğini bilmiyorsanız, bu çok sizi rahatsız ediyorsa, hayatınızı bloke ediyorsa, utangaçlığın sosyal fobiye dönüşme aşamasına girmeden önce bir uzmandan destek alarak bunu hızlı, seri bir şekilde çözebilirsiniz. Utangaçlığınızın tarih olduğu ciddi sorunlara yol açmadan üstesinden gelebileceğiniz parça bütün ilişkisini parçadan bütüne giderek bütün parçaları kendi kontrolünüzle sözel, düşünsel ve davranışsal eylemlerinizle defalarca çek ederseniz yeni alışkanlığınız oturacak. Eskiden utangaçtım ama bunu kırdım ve yendim diyen onlarca, yüzlerce danışanımla çalıştığımızda aslında sandıkları kadar çok zor olmadığını, kendini ifade yönündeki engellerin kendi içsel engelleri olduklarını fark ettiklerinde, kimsenin bir çetelesinin olmadığını, kimsenin onları aslında değerlendirmediğini, günlük akışında herkesin kendi kulvarında, kendi zihin duygu moduyla hareket ettiklerini anladıklarında bu işin aslında kendilerine yapılan büyük bir haksızlık olarak, büyük, kendilerine vurdukları ket dolayısıyla kendilerini ederek bundan sonra bu tür kedileri vurmayacakları kararları alarak hayatlarını, duygularını, düşüncelerini, davranışlarını yeniden çek ederek, güncelleyerek aslında dışa dönük bir yapıya dönüştüklerinde bunu espriyle, mizaçla, kültürle, bazen de kendi şiveleriyle dengelediklerinde çok daha samimi, çok daha güçlü birer birey olma yolunda yol almaya devam ediyorlar. Sizler de utangaçlığınızdan kurtulup, kurtulup üstüne üstüne gittiğinizde artık utanmanıza gerek bir durumun olmadığını fark ettiğinizde bu güzel, iyi günlerin sizi beklediğinizi bilmenizi istiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni ve güzel videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın güzel insanlar.